Herkese merhaba arkadaşlar. Köklü sayılar konusundan devam ediyoruz. Çok kolay bir konuya devam edeceğiz. Köklü sayılarda sıralama nasıl yapılıyormuş? Şimdi ona bakalım. Bana farklı farklı köklü sayılar verse bunları küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe nasıl sıralayacağıma şimdi beraber bakalım. Şimdi diyor ki bana işte kök 4, kök 5, kök 6'yı vermiş. Bu sayıları büyükten küçüğe sıralayın diyor. Arkadaşlar çok basit. Hemen şöyle bakıyorum olaya. Bu sayılar köksüz olsa hangisi daha büyük olurdu? Tabii ki de 6 daha büyük olurdu, öyle değil mi? Yani köksüz hallerinde 6 daha büyük. O zaman diyorum ki köklü hallerinde de değişen bir şey yok. 6 5'ten büyük, 5 de 4'ten büyük diyeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Diyorum ki kök 6 diyorum büyüktür kök 5'ten, o da büyüktür kök 4'ten diyorum, bitti. Buraya bakıyorum. Yine aynı şeyi düşüneceğim. Şöyle kalem değiştireyim bir saniye. Burada normalde köksüz halleri olsa en büyük olan 648 değil mi? O halde yine en büyük 648, bir sonraki 500, bir sonraki 255 olacak. Küçükten büyüğe sıralayın diyor. Diyorum ki hemen kök 255 küçüktür diyorum. Kök 500'den, o da küçüktür. Kök 648'den diyorum. Olayı bitiriyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Peki soruyu bana farklı sorsa. Mesela diğer önceki sayfada hep sayılar kökün içindeydi. Kökün dışında olsa nasıl yapacağım? Bir önceki videomuzda şöyle demiştik. Kök dışındaki sayılar kök içine girerken kare alır demiştik. Ben bu sayıların tamamını kök içine alırsam sıralamam tıpkı bir önceki sayfada olduğu gibi çok kolay yapabilirim. Yapalım. Şimdi 2 kök 3 içeriye alırken kare alıyor muydu? Evet alıyordu. O zaman 2'nin karesi 4'tür. Bu sayı kök içine girerken şöyle 4 çarpı 3 diye girer. Bu sayı da 2 kare alarak içeri girer. Yani 4 olur. 4 kere 5 yazacağım yani. Şöyle yazacağım. 4 çarpı 5 olur. 4 de kare alarak girer. Yani 4'ün karesi 16 olur. Bunları ben şu an yazmaya çalışıyorum. Şu an aralarına virgül koyayım. Yazmaya çalışırsam 4 kere 3 kök 12 olur. 4 kere 5 kök 20 olur. 16 kere 3 de kök 48 olur diyeceğim. O halde bunların arasında en büyük hangisi? Kök 48 büyüktür kök 20'den, o da büyüktür kök 12'den diyeceğim. Konuyu kapatacağım arkadaşlar. Hatta şöyle çok hızlıca yazayım. 48 büyüktür kök 20'den, o da büyüktür kök 12'den diyeceğim. Olayım bu kadar. Başka bir örnek daha yapalım bununla alakalı. Mesela 5 kök 2 demiş. İçeriye alıyorum ki hepsini rahatça kıyaslayayım diye. Kare alarak içeri girdi. Kare alınca 5'in karesi 25 oldu. 25 çarpı 2 de kök 50 yapar. Beklesin burada. 6 kök alırsa, kare alırsa 36 olur.
36 kere 2 de içindeki 2 ile çarpıyorum. Kök 72 olur. 5 kare alırsa 25 olur. 25 kere 5 de 125 olur. Bunları da mesela küçükten büyüğe sıralayayım mesela. Zaten sıralamış durumda küçükten büyüğe şu anda bakarsam 50 küçüktür 72'den, o da küçüktür 125'ten diyorum. Arkadaşlar olay bu kadar basit. Sayılar negatifken de bakışım değişmiyor. Normalde bu sayılar köklü olmasaydı mesela eksi 2 mesela eksi 3 ve eksi 5'i sıralayın deseydi nasıl yapardım? Negatif sayılarda sayının değeri büyüdükçe kendisi küçülüyordu. Mesela eksi 5 sayı da olsa nerede? 0 buradaysa eksi 5 en solda, eksi 3 burada bir yerde, eksi 2 de burada. O zaman sola gittikçe küçülüyorsa ne olacak? Eksi 5 en küçük, eksi 3 ortanca, eksi 2 de en büyük olacak. Bunlara bakalım. Eksi kökün içine girmez arkadaşlar. O zaman sadece 2'yi kökün içine alıyorum. Eksi dışarıda kalıyor. Eksi 2 içeri gelse kare alır. 4 olur. 4 kere 2. Eksi kök 8. Bu kare aldı, içeri girdi. 9 oldu. 9 kere 3 27. Eksi kök 27. 5 kare aldı. 25 oldu. 25 kere 3 de eksi kök 75. Bunlar da sayı değeri büyük olan küçük olacak. Yani en küçük kök 75 şöyle yazıyorum. Kök 75 küçüktür. Eksi kök 27'den, o da küçüktür diyorum. Eksi kök 8'den diyorum. Sıralamayı bitiriyorum arkadaşlar. Olayımız bu kadar basit. Diğer videoda görüşmek üzere.